Şimdi tadına bakacağım. Hmm, nefis. Çok hoşuma gitti. Tüm sakızları çıkarmaya karar verdim. Şimdi tüm sakızların uçlarını birleştirip aynı anda hepsini yiyeceğiz. İşte böyle. Hmm, hadi deneyelim. Harika olmuş. Bu çok havalı bir şey. Keşke hemen deneyebilsem. Ah Melisa, bitirdin mi? Çok iyi. Pekala. Sakızımı yiyeceğim. Kocaman. Baksanıza ne kadar iştah açıcı. Tamam, deneyelim. Hmm, nefis. Sakızımı Melisa'dan daha hızlı yemeliyim. Vay canına, yarışma çok heyecanlı. Hadi bakalım kim daha hızlı bitirecek? Ah, Judy önde. Melisa da takip ediyor onu. Biraz daha zamana ihtiyacı var sanırım. Hadi baloncuk yapın. Hmm. Judy de ne kadar büyük bir baloncuk oldu. Melisa yetiş ona. Kızlar balon patlamaca oynuyorlar. Balonu ilk patlatan oyunu kaybeder. Ops, ay.